Şimdi e, ilk başta iki tane bölgeyi kendine dahil etti ve biz burada bitecek zannettik. Fakat an, anladık ki hedef şu anda bütün Ukrayna'yı almak, değil mi?
Tabii ki e, bütünüyle bakmak lazım. Şöyle ifade edeyim. Tabii bir kere böyle bir aykırı tarih çalışması değil. Şimdi hazırlık o kadar güzel yapıldı ki bir şeyle beraber e, Çin'i buradan ayrı tutmamak lazım. Yani Çin'le e, bütünüyle bakmak lazım. Şimdi iki tane siyasi hedef vardı. Birincisi neydi? Birincisi efendim yönetimin yönetimin özellikle Zelenski ve eşi gibi ve yakalanması ve onların savaş etme karar ve azim ve kararlılığının bitirilmesi. İkincisi baktı ki bu adım adım gidildi. İşte darbe yapın dediler. Efendim darbeyi de Ukrayna ordusu yanaşmadı. Arkasından dediler ki bak yapmazsanız ben Babrak Karmal gibi getiririm dedi. Hocam buna bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı çok önemlidir. Babrak Karmal'ı bindirdiler Tupolov'a. Orada Antonov, burada Antonov var, orada yok. Getirdiler, indirdiler ve çünkü ne diyor? Sıkı yönetim ilan edeceğim diyor. Ve bugün askeri hedefte bir şey kalmadı diyor. Bakın bu okuduğunuz zaman çok önemli. Ee, yani
Askeri hedefleri yok ettik diyor.
askeri hedefleri
Yani şu anda e, bu operasyon ne noktada? Ukrayna'yı ele geçirdi, kontrole almak üzere mi hareket ediyor?
şunu şimdi şunu da söylüyor. Hatta bir, bir biraz sonra diyor ki NATO sen hiç öyle palyatif tedbirlerle, hatırlarsanız belki burada mı başka bir televizyonda mı, nasıldı? Efendim bütün NATO'ya girmiş olan yeni kuvvetler, yani yeni üyelerin MiG'lerini alalım. Hepsini Polonya'da toplayalım. Polonya'da topladıktan sonra bunlara birer tane Ukraynalı pilot alalım. Ve kuyruklarına Ukrayna bayrağını koyalım ve geldik bombalatalım. Bu iş yürümeyecek dedi. Çok açıkça söyledi. Dedi ki bak buna teşebbüs eden hangi ülke olursa olsun ben ona dönerim dedi. Yani e, bu önemli. Yani Polonya'dan, çünkü niye biliyor musunuz? Cemil Bey bu çok önemliydi. Çünkü bütün havaalanları tahrip ettiler. Yani şimdi uçağı kaldırdınız. Geliyor uçak. Uçağı kaldırdınız. Polonya'dan kaldırdınız. Maksat bombayı attıktan sonra ne yapmak? Efendim tekrar Ukrayna şeyle, ama siz bütün havaalanları tahrip ettikten sonra bu uçak ne yapacak? Bombasını atacak. Nereye dönecek? Polonya'ya dönecek. İşte Polonya'ya döndüğünüz zaman benim için savaş sebebidir dedi. Çok daha önemli. Çünkü bir saldırı gelmiştir dedi. Ben öyle kuyruk numa şeyine, bayrağına falan bakmam. Yer önemlidir. Doğru söylüyor. Bak onu söyleyeyim. Doğru söylüyor. Ben oraya saldırırım dedi. Yani bu arada NATO'nun bu palyatif tedbirlerinde şey yaptı. Şimdi NATO'nun ilerleme, ben çok fazla kullanmayayım. NATO'nun kullanabileceği elinde bir kuvvet var. Ne o kuvveti? Onu da söyleyelim. North Atlantic Treaty Organization Response Forces. Ne demek? NATO mukabele kuvveti.
iki bin on üç yılında bunu kırk bin kişiye çıkardılar. kırk bin kişilik bir kuvvet. Bunun deniz parçası var mı? Var. Efendim e, hava var mı? Var. Türkiye iki bin yirmi bir yılında bizim üçüncü Kolordu Komutanlığı State Pathfinder tatbikatına bayrağını gösterdi. Bir yıl kara kuvvetlerin, yani bu anlattığım e, kuvvetin, e, NATO mukabele kuvvetinin şeyini geçirdi. iki bin yirmi üçte deniz kuvvetleri, iki bin yirmi beşte de hava kuvvetleri. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. <clears throat> Yani NATO dedikleri zaman dört bin iki yüz kişilikle altmış altıncı Mekanize Tugay'ını biz şeye gönderdik. E, tatbikatın içerisinde.
Şimdi bir şu durumu bir tespit edelim.
Tamam.
Ukrayna işgal mi, işte ele geçirme mi, ne aşamasındayız?
Şimdi e, Ukrayna bir kere e, siyasi hedefi olabilmesi için Zelenski'nin, çünkü bugün gene biraz evvel ben gelirken e, şey yaptım, Amerika Birleşik Devletleri'nin S A T timleri Zelenski'yi oradan tahliye etmek için görev aldıklarını açıkça deklare ettiler. Açıkça deklare ettiler diyorum, biliyorsunuz savaştan e, kırk sekiz saat önce başlayacak deyip Newsweek'e istihbarat raporunu veren de kimdi?
Evet.
Biden'dı. Yani demek ki görünen odur ki Zelenski alacaklar, sıkı yönetim ilan edilecek ve bizim askeri literatürde çok önemli bir kavram vardır.
Evet.
Sivil işler, askeri hükümet kavramı. Yani tekrar söylüyorum, military affairs ve civil affairs, military government safhası başlayacak.
Evet.